İsrail'den en çok nefret eden 5 ülke. Uluslararası araştırmalara göre İsrail'e karşı en yüksek tepki %93 ile Türkiye'de görüldü. Türkiye'yi Endonezya %80, Japonya %79, Hollanda %78 ve İspanya %75 ile izledi. Gazze'deki saldırılar, sivil ölümleri ve insani yardım engelleri dünya genelinde İsrail'e yönelik öfkeyi artırdı. Araştırmalara göre İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları dünya genelinde büyük bir öfke dalgasına yol açtı. Yapılan uluslararası son araştırmaya göre birçok ülkede halkın İsrail'e karşı olumsuz tutumu kalıcı bir nefretle dönüşmüş durumda. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.